İhsan Efendi hocamız rahmetullahi aleyh, kabri nur olsun. Ya Ulu Cami'ye geldim dedi. O çok gezerdi emri bil marufta. Yaşlı bir dedeye rastladım dedi Ulu Cami'de. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Mübarek de bizzat mezunne-i kiramdan. Ben de işte bizde de adet olsun ya, alışkanlık. İşte nasılsın dede? Her birbirimize nasılsın, nasılsın? Böyle bir alışmışız yani. Yani tabii bizde adet yerini bulsun, iyiyim, elhamdülillah falan falan. Ama bazı kere de neye çatıyorsun? Değişik bir cevaplara da rastlıyorsun. Hasan-ı Basri'ye çatarsan, radıyallahu anh, ne der sana? Nasıl mıyım? Gemisi fırtınada paramparça olmuş, bir tahtaya bağlı kalmış, bütün balıklar, canavarlar etrafını sarmış adamdan daha beterim. Neden? Nasıl öleceğim belli değil. Nasılsın? Nasılsın? Sormuş, o dede de demiş ki Ulu Cami'de ona, kantarda belli olur demiş. <laughs> O da anlamaya çalışıyor. İhsan Efendi Allame-i Cihan adam, dedenin lafını diyor, anlamaya çalışıyorum diyor. Bu kantar ne demek? Ne kantarı? Mizan var ya, mizan. Amellerim tartılınca belli olur nasıl olduğum evladım demiş. Kantarda belli olur.